Muğdat hoş geldin.
Hoş bulduk Engin Bey.
Neler yapacaksın modelin saçına?
Bugün neler yapacağım? Bugün sıcak bir çalışma yapacağım aslında. Rengine ve tenine uyacak bir şekilde bakır yapmayı planlıyorum. Daha önce iki hafta öncesinde falan bir test paketi yapmıştım. Saçın sağlık durumuna göre baktım neler yapabilirim diye.
Saçlar boyalı mı, doğal mı?
Saçlar boyalı, siyah boya var saçta, evet.
Boyalı değil mi?
Bir tık risk almak istedim. Yani sonucu az çok tahmin edebiliyorum, hayal edebiliyorum.
Kesim olarak ne düşünüyorsun?
Kesimini şöyle, iki ay önce yine bir kesim yapmıştım ben. Ee, Şimdi tekrar biraz uzadı perçemleri. Daha böyle kahkül perçem yapmayı planlıyorum. Böyle belki boyundan çok az kesebilirim duruma göre, saçın sağlık durumuna göre. Finalde de preste dalgalı şekillendirme yapacağım. Finalde de çok iyi bir şekillendirme yapıp preste dalgalarını verip hacimli, volümlü, styling bir saç yapmak istiyorum.
Merak ediyorum.
Evet.
Bekliyorum nasıl bir dalga yapacaksın saçına.
Bence müthiş olacak.
O zaman bol şans.
Teşekkür ederim.
Muğdat eline sağlık. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Engin Bey.
Çok yakışmış modeline de bu saç rengi.
Teşekkür ederim.
Siyahtan açmıştın galiba.
Evet. Siyahtan açtım. Yaklaşık beş yıldır boyanan bir saç. Yaklaşık dört defa falan açtım.
Evet.
Sonrasında bir pigmentasyon yaptım. Sonrasında böyle bir sıcak bir renklendirme yapmak istedim. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten güzel olmuş. Hem göz rengi hem ten rengi ortaya çıkmış.
Teşekkür ederim.
Biraz daha çilleri de var hanımefendinin. Onunla birlikte bence bir bütünlük sağlamış. Çok yakışmış.
Teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.